Na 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 na.
Çimen.
Teşekkürler. Ne kadar şıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Böyle dışarıya, e, bize mi özel bir ihtimam mı yoksa genelde her etkinliği...
Normal hayatım bu.
Dışarıya böyle çıkarsınız yani.
Hep böyle çıkarım. Sahneye de böyle çıkarım. Yürürken de kanun sanatçısıyım.
Sahneye mi? Aa!
Evet.
Nerede kanun çalıyorsunuz? Böyle bir e- ekibiniz, bir şeyiniz var.
Ben e, şu anda asıl mesleğim ben avukatım.
Aa!
Avukatım e, ikinci iş olarak da
Yani avukat olduğu için kanun çalıyor falan. <laughs> Siz evli misiniz bu arada ya da sevgiliniz ya da kimlik?
e, oğlum
Yani? Evet şu...
Evli misiniz dayım? <laughs> Düğüne geldi bakın takıda.
o Antalya'da annesiyle beraber, ben buradayım.
Evlilik devam ediyor galiba değil mi? Ayrıldım.
Yok, ayrıldık. Ayrıldık. Yani şu anda buradayım.
Ne kadar oldu ayrılalı? Çok.
Oğlum.
iki bin bir.
Aa, bayağı olmuş.
Bayağı olmuş ama hala galiba.
Yo, candır, yine görüşürüz, orada bir şey yok.
Tabii ki.
Candıra ne zaman geldi abi? Mesela e, <laughs> şunu öğrenmek istiyorum.
İlk başta
E, şimdi korkuyorum şimdi Fazlı Polat gene senin eski karını sevgilisi getirmesin gece. Belli olmaz.
gibi.
Sizde bir, bir şey var, bir aura var yani.
Var var. Sizin hayatınızda şu anda biri var mı?
Teşekkür ederim. Efendim?
Bir hayat arkadaşınız şu anda kimse var mı yani? E ne var abi? yirmi yıl geçmiş yani.
Arkadaşlar kızacaklar şimdi.
yirmi iki yıl geçmiş.
Ya dün hanımefendinin bir tane sordu, altı tane var dedim. Ama hepsinin birbirinden haberi var. Bende gizli saklı yok. Böyle bir adamım yani ben.
Yedinci kişi sordu bir.
Bende yalan yok.
Bir de bir şey diyeceğim. Ben de daha böyle bir şey diyecek yani. Çocuğuna bakıyor. Ya nasıl söyleyeyim falan der.
Hemen herkesten de özür diliyorum. Ya. Beni soruyorsa ben...
Sen, nasıl ya? Şaka yapıyorsun diye düşünüyorum.
Şaka.
Yoksa
Yok
Hayatına
biz yani...
dostlar, şu vardır e, yani sevgi, sevgili olmak e, cinsel beraberlik anlamında da gelmemeli.
girmiş çıkmış mı? Abi biraz yakın tutarsan.
Tabii ki.
Ha, tabii o çok orijinal, orijinal bir şeydir o.
Ben buna itiraz ediyorum abi. <laughs> Niye gelmesin ki?
Özür dilerim.
Seks. Sevgili olmak cinsel birliktelik anlamına gelmemeli diyorsun ya. Şunu demiyorsun, o altı insanla ben arkadaşım. Yani ille sevişiyoruz diye bir şey yok anlamında dedin galiba.
Yok. Paylaşmak anlamında söyledim ya. Sohbet edersiniz. O biri aradığım için altı tane. Biri olursa başkasını zaten olmaz. Öyle diyelim.
Abi ile, ile, iletişiminiz nasıl oluyor? Yani mesela sabah uyandığınızda işte birisinin adı mesela Ayşe diyelim. Ayşe'cim gel sana kanun çalayım. İşte Fatmacığım sen de salı, seni salıya organize et.
Yok yok, sadece şu vardır. Mesajı, mesajı elime aldığımda hepsine aynı mesajı çekerim.
Ayşe'cim diye mi?
Ha bu şey hayırlı Ramazanlar, iyi cumalar.
Ayrımcılık yoktur. İsim kullanmaz.
<laughs> Böyle şeyler var.
Şey, sen şeysin mi hani işte yeni bir güne uyandık papatyalar gökyüzü.
Özür dilerim. Yo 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 yo. Güzel bir gün olsun.
Hangisinden cevap gelirse.
İki kahve yeter.
Ama hangisinden cevap gelirse.
Hangisine gelirse.
Hiç önemli, hepsinden gelir.
Ay ne güzel sonra.
Hepsinden gelir.
Hayır hayır yani.
O günü güzel geçiririz.
Aa.
Ama e, hepsi de tabii İstanbul'da değil. Onu da şey yapmak lazım. O zaman şöyle biraz daha açalım.
Ha.
Denizciler gibi diyelim.
E mesela
Öyle olsun, öyle olsun, öyle
Her limanda.
Van'dakinden geldi cevap. Ne abi, Van'a mı gideceksin yani?
olsun. Öyle değil. Ee, olur, neden olmasın. Van'ı da çok severim. Yani ya mümkün değil.
Abi senin şu anda sevmediğin bir şey var mı? <laughs> Her şeyi seviyorsun.
Sevmediğim hiçbir şey yok.
Onlara böyle kanun mu çalıyorsun?
Yok, gerekirse ne isterlerse onu yapıyor.
Oo.
Hizmette sınır da yoktur, sinir de yoktur. Hani reklamdır ya.
Adam fiyat listesi açacak birazdan. Cem Bey öncelikle öpüşmek dört yüz T L. Ben şimdi şuradan bakayım. Yengeme üç yüz olur. Yengeme. Ee, abi sen bir aşk adamısın.
Öyle diyelim. Bravo. Evet. Ben aşksız yaşayamam.
Peki böyle uzun yıllar evli olan insanlara ya da yeni boşanan ya da bilmem nelere falan. Yani e, önermek istediğin bir şey var mı hayatı yaşamak anlamında? Arkadaşlar birbirinizi işte yormayın tarzında şeyler.
Aslında tabii ki hukukta da o vardır. Biz e, aile hukukunu görürken hocalarımız şöyle anlattı. Bakın efendim, aile hukuku üç bölümden oluşur. Nişanlanma. Hadi nişanlandın, evlenme. Ama evlendin, boşanma. Bak adı üstünde nişanlanma. Nişanlandın, evlenme. Hadi evlendin, boşanma anlamında anlatırlardı.
Kanka şu anda resmen Facebook'a girdik.
<laughs>
Halamın paylaşımı lan bu.
Öyle oldu. Onun için şu var.
M'ler ama büyük büyük falan. Anlamadın mı hala bak? Bak.
Altta da
İnanma. <laughs> Her şey.
mavi. Altına koymuş
Ee,
Ya.
Sübhanallah diye böyle emoji var. <laughs> Sen kimle geldin bugün buraya?
Ben işte internetten bulduğum ev arkadaşım.
Nasıl ya?
İnternetten ev arkadaşı mı buldun?
İnternetten tanıştığım arkadaşım. Ya sosyalleşmeye çalışıyorum.
Sen bak bakayım böbreklerin yerinde mi? <laughs>
Ne zamandır beraber yaşıyorsunuz?
Bir hafta oldu Buğra abi değil mi?
Buğra abi, abi, Buğra abi.
Uğur abi. Oğlum anlatma her şeyi. <laughs>
Bir şey
Hayır, çok da zıt adamlarız ama anlaştık yani.
Uğur abi sağ olsun beni sahneye çıkaracak burada. <laughs>
bir şey soracağım ya. Ya internetten tanışıp aynı ya yirmi yıllık arkadaşa çıkamazsın. Hiç tanımadın.
Abi ben çok daha fazlasını yaptım. Ben evi tuttum, kiram fazla. Yani bunu çıkartmam lazım. Evi kiralamaya başladım. Odasından para kazanmaya başladım. Sonra evet, kendi kiraladım değil mi?
Kiraladın evi mi?
Bir odasını özel dizayn ettim.
Şu anda sen illegal bir şey yapmıyor musun oğlum?
Ee, avukat da önünde.
Ama yo, illegal değil canım.
Y- yemin ederim yedinci geliyor. <laughs> Sana ee, falan mecbur.
Zaten abi bizim hakkımızı da yemiş yani o altı tane.
E sen internette sen <laughs> ama da
Ne alaka amına koyayım ya? Senin aklın ne? Ona çakıyor, çak. Yedim yedim vallahi yedim.
helal et. <laughs>
Ön bir tane kız geldi mesela, Iraklıydı. Sen diğer odayı kirala, hani ben para vermeyeyim biz beraber yaşayalım falan.
Hmm.
Hani e,
Hoşlandı da mı senden yoksa?
abi bence çıkar meselesi. Abi o gece kovdum ben işte bunu, olmaz falan.
Kovdun mu?
Ko niye kovuyorsun oğlum?
Tabii abi abi ama ben şimdi annem babam da izler diye korkuyorum da şey.
Oğlum kız ne demiş bir şey önermiş yani.
Ben eve...
Sen asıl polis izler mi diye korkan ne var? Her yaptı hukuk, hukuk dışı.
Neyse ben işten eve geldim. Kız böyle kafasında şeytan tacı abi. Bir tane şöyle çok dar bir bluz. Dekolteli bayağı.
Yapma be.
Ondan sonra...
Biraz daha tasviresini kardeşim.
Aş... Abi yemin ediyorum ya, işe gitmek nasip olmasın yani.
Abimin arkasını döndü bakıyor. <laughs> Nasıl ya?
Ondan sonra artı e, söyleme sahip jartiyer. Ondan sonra vallahi eve bir geldim, kız kapıyı öyle açtı.
İkinci gün daha.
Yani ben de şöyle bir tabii boynumuzu eğip salona doğru geçtim bir sigara içeyim diye.
Sen sigarayı çabuk geçtin oğlum.
Yani
Abla ben tamamım, tamam. <laughs> Tamam ben yani daha kokusunu aldım gittim ben. Sen bir dakika bir dakika bir şey.
bana yetti tabii. Ama utandım yani, hayatımda kimse yapmadı bunu bana.
Allah razı olsun deseydin.
Hemen ne yaptın? Kafaya eğdin, sigarayı yaktın. Dedin ben hayır asla.
Böyle olmaz ben...
Bak namahrem.
Yani abi tabii Mevlana'nın bir sözü var biliyorsun, günahları örtmekte gece gibi ol diye. O yüzden bu kısımları yani o kadar da her şeyi ayrıntısını paylaşmayayım ama tabii ki ilk başta hayır dedim.
Ha, en başta ayrı.
Sonra galiba bir yakınlaşma oldu.
Hmm.
Abi oldu gibi oldu. Sonra dedi kız zaten işte biz beraber senle yatalım çift kişilikte, sen diğer odanı kiraya ver falan. Dedim olmaz. Ya parayı ver kal ya da git dedim yani öyle.
Şeyden, beraberlikten sonra mı?
Sen de o ya paşaya bak.
E tabii.
Ama burada yanlış yapan biraz...
A- ama karşıdan
Mevlana'nın hataları var. <laughs> Şimdi sırf kendi suç bulmamak için.
da karşıdan da davet var abi şimdi. Ama kız beni kullandı işte orada. Ben onu anlayamadım.
Siktir lan sen de be.
Vay kardeşim yani.
Yani yapmışsın etmişsin ondan sonra.
Na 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 na.
Çimen.